Sevgili izleyenler merhaba. Bugün Çağrı Solar Enerji firması olarak sizlere akü dünyası ile ilgili yeni bir gelişme ve yeni bir tasarımını yaptığımız, yeni üretimini yapmış olduğumuz bir cihaz hakkında bilgi vermek için karşınızdayız. Şimdi aküler hakkında kısaca bir bilgi vermek gerekirse, akülerimizin bir dolup boşalma sayısı vardır. Buna bir cycle denir. Her akü üretilirken bir cycle sayısı belirlenerek üretilmiştir zaten. Örnek verelim, bir araç aküsü ortalama 600 cycle size ömür biçilerek verilmiştir. Yani bu ne demek? Benim aküm 600 kere dolup boşaldığında ölmeye yüz tutmuş demektir veyahut da verimi bitmek üzeredir anlamına gelir. Güneş enerjisinde kullandığımız ithal gerçek jel akülerse 1000 ila 1500 cycle arasında üretilerek sizlere ulaşmaktadır. Biz Çağrı Solar Enerji olarak kendi adımıza bir sulu asit bazlı güneş enerjisi aküsü yaptırıyoruz ve sizlere bunu ulaştırıyoruz. Bunların cycle sayısı ortalama 750 cycle. Ayrıyetten bir de ithal ürünümüz olan ithal gerçek jel akülerimiz var. Bunların da cycle sayısı 1200 cycle. Şimdi bizim yapmış olduğumuz cihaz ne işe yarıyor? Buraya gelelim. İşte bizim yapmış olduğumuz cihazda bu cycle sayısı ve bir husus daha var. Bu hususta akülerin olması gerekenden fazla zorlanması. Akülerin en büyük bozulma sebeplerinden ikisi bunlar. Birincisi, akülerin cycle sayısını vatandaş bilmiyor veyahut da bu aküyü takan, kullanan firmalar bu cycle sayısından haberdar değil, sistemi yanlış hesaplıyor. Ya kullanıcı bundan haberdar olmadığı için sistemi yanlış kullanıyor veya aküden olması gerekenden çok daha fazla bir şekilde ani elektrik tüketiliyor. Biz de bunun önüne geçmek için bir cihaz yaptık. Şimdi cihazımızı arkadaki görüntülerde görmektesiniz. Bizim yapmış olduğumuz bu cihaz akülerin dolup boşalma sayısını sayıyor. Arkada ekranda görmüş olduğunuz gibi cihazımızın ekranının üst kısmında yazan yazı akünüzün günlük olarak dolup boşalma sayısını sayıyor. Bu sayı sayesinde siz peki size nasıl bir fayda sağlıyor? Diyelim bu cihazı akünüze bağladınız ve 10 gün sonra ekrandaki sayıya baktınız. Ekrandaki sayıda 10 yazıyorsa akünüz günde bir kere dolup boşalmış demektir. Yani her gün ömründen bir tane sayı gitmiş demektir. Eğer ki 10 gün sonunda 5 yazıyorsa 2 günde bir akünüz bir kere dolup boşalmış demektir. Bu sayıya baktığınızda 10 günde 10 yazıyorsa benim aküm 2 yıl sonunda ölmeye yüz tutacak veyahut da verimi çok hızlı bir şekilde düşecek demektir. Yani bu cihazın bu ekranına bakarak kendinizi şöyle ayarlayabiliyorsunuz. Yani eğer siz o ekrandaki yazıyı 10 gün sonunda 3'e düşürebilirseniz veyahut da yani 3 sayısını görebilirseniz sizin akünüz 5-6 sene çalışabilecek demektir. Yani piyasada öyle müşteriler arıyor ki bizi, ya diyor ben jel aldım, sulu aldım, kuru akü aldım, ne alırsam alayım benim aküm bir yıldan fazla dayanmıyor deyip etrafındaki insanlara kızıyor veyahut da bu sistemin olmayacağına inanıyor. Güneş enerji sistemi olsun veyahut da aracında problemi yaşayanlar da var, teknesinde problemi yaşayanlar da var, karavanında yaşayanlar var. İşte burada sadece mesela akünün kötü olması değil, siz dünyanın en kaliteli aküsünü de alsanız, eğer günde 3 kere doldur, doldur boşalt yapıyorsanız aküyü, sizin akünüz maksimum bir yıl gidecektir. Akünüzün uzun yıllar gitmesini istiyorsanız bu cihazı alıp akünüze bağladığınızda 10 gün sonunda akünüzün cycle sayısı, yani ömründen kaç tane gittiğine baktığınızda eğer 2-3 ise, 2-3 tane gidiyorsa sizin akünüz zaten en kötü akü de olsa 3-4 sene gidecek demektir. Eğer bir de kaliteli bir akü aldıysanız 6 yıl 7 yıl kullanma ihtimaliniz çok yüksek. Diğer ekranın altındaki diğer sayı ne işe yarıyor? O sayı ise akünüzü siz normal doldur boşalt yapıyorsunuz ama mesela dün gece iyice bitirdiniz aküyü veyahut da aşırı bir şey bağladınız. Akünüz normalde bitti ve o bittikten sonra hala zorlamaya devam ettiniz. Akünün ömründen ömrünü götürdünüz. O zaman alttaki haneye bir sayı yazıyor. İşte o hanedeki sayı da sizin akünüzün ömrünün işte oradaki sayıyla 1 yazıyorsa mesela o 10 kat, 20 kat daha fazla zarar verdiğinizi gösteriyor. Oradaki sayıdan da baktığınızda ben akümü normalden çok daha fazla yoruyorum. Aküm çok kısa sürede ölebilir anlamına geliyor ve çözümünü arıyorsunuz. Peki bu işin çözümü ne? Örnek verelim, güneş enerji sisteminden örnek verelim. Sizin ihtiyacınız normalde belki 300 amper bir akülü sistem olması gerekirken bazı firmalar size bu işi ucuza mal etmek için 100 amper akü takmış olabilir. Bu yüzden sizin akünüz çok kısa sürede hemen boşalıp hemen geri doluyor olabilir. İşte bunu gördüğünüzde ha benim aküm az geliyor, benim buraya akü ilave etmem gerekiyor. Bunu anlamış oluyorsunuz. Herhangi bir elektrik mühendisine gerek kalmadan, enerji mühendisine gerek kalmadan, firmaya güvenmek zorunda kalmadan kendi ihtiyacınız ne bunu belirlemiş oluyorsunuz. Diğer yandan Alttaki haneye baktığınızda hızlı ve daha da çok zorluyorsanız şunu anlıyorsunuz. Benim akümü aşırı zorlayan bir cihaz var. Mesela bu elektrikli soba, örnek veriyorum. Bu olabilir. <clears throat> Yine diğer yandan aracınızda bu cihazı kullandığınızda örnek verelim, marş motoru aşırı amper çeken bir aracınız var ama siz bunun farkında değilsiniz. Akü bozuldu sanarak aküyü değiştirdiniz. Tabii akü yeni olduğu zaman ilk zamanlarda bunu fark etmediniz ve o şekilde kullanmaya devam ettiniz. Halbuki sizin akünüz her gün zorlanıyor, siz bunun farkında değilsiniz. İşte bu cihaz takılı olduğunda aracınıza yeni bir akü taktınız ve bir hafta 10 gün bu cihaz durdu, 10 gün sonra gittiniz baktınız ekranda 10 yazıyorsa, hele hele araçlarda aküler zaten kesinlikle dip yapmaz kolay kolay. Sürekli üzerinden az bir şey yer ve tekrar dolar. 10 gün sonra siz eğer çok yüksek bir sayı görürseniz benim aracımda bu aküyü zorlayan bir tüketim var deyip bunu otoelektrikçiye gidip söylediğinizde arızayı kolaylıkla bulmuş olursunuz. Yani akü kullanılan her alanda bu akıllı akü teknolojisi çok büyük fayda sağlayacak ve herkesin işine yarayacak bir sistem. Biz de Çağrı Solar Enerji Sistemleri olarak Çağrı Solar akıllı akü markamız olan kendi akülerimizde de ve ithal satışını yapmış olduğumuz jel akülerde de bu ürünü tavsiye ediyoruz. Ürünü her aküye bir adet takmak zorundasınız ama tek akü kullanırken. Eğer mesela güneş enerjisi gibi sistemlerde bazen 4 tane akü seri bağlanabiliyor. 4 tane 200 amper örnek. 4 tane 200 amper akü seri bağlandığında her birine bir tane değil, sadece bir tanesine bir tane taktığımızda, yani grup akülerde sadece bir aküye bağlandığında sistemde yeterli oluyor. Bütün ölçümleri yapıp hafızasını alabiliyor. Cihazı akülerden ayırdığınızda kesinlikle hafızası silinmiyor. Ben bunu sıfırlayabilirim gibi bir düşünce olmasın. Hafıza tutuyor hepsini. İsterseniz 10 yıl geçsin üzerinden. Ve her söküp taktığınızda onu da hafızaya alıyor ki sökülüp takıldığı anlaşılıyor. Böyle elektronik bir cihaz. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Çağrı Solar Enerji Sistemleri olarak güneş enerjisi sektöründe çok büyük yenilikler yapmaya devam edeceğiz. Bizi takip etmeye devam edin. Çağrı Solar Enerji amblemini gördüğünüz her yerde çok yüksek bir teknolojiyle karşılaşacağınıza ve yüksek kaliteli ürünler kullanacağınıza emin olabilirsiniz. Bir gün herkes kendi enerjisini üretecek ve bunu Çağrı Solar Enerji ile yapanlar kesinlikle pişman olmayacak. Hayırlı günler.